Akhisar Belediyesi iki bin yirmi beş yılı Ekim ayı olağan meclis toplantısı Akhisar Belediye Başkanı Ekrem Kayserili Başkanlığında Belediye Meclis Salonu'nda gerçekleştirildi. Toplantı öncesinde gündeme dair açıklamalarda bulunan Başkan Kayserili, hem gündeme ilişkin, hem de belediye yatırımlarına ilişkin önemli bilgiler paylaştı. Konuşmasına Cumhuriyet Halk Partisi olağan kurultayında yeniden Genel Başkan seçilen Özgür Özel'i tebrik ederek başlayan Başkan Kayserili, şu ifadeleri kullandı: Türkiye'nin umudu, Manisa'nın gururu Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel yeniden yapılan seçimlerde Genel Başkanımız seçildi. Kendisini yürekten kutluyor, aydınlık Türkiye yolunda, iktidar yürüyüşümüzde başarılar diliyorum. Ayrıca ilçe örgütümüzde yapılan kongrede güven tazeleyerek, yeniden partililerimiz tarafından seçilen ilçe başkanımız, Hayriye Başkanımıza da hayırlı olmasını diliyorum. Başkan Kayserili, devam eden belediye yatırımları hakkında da bilgi vererek şunları ifade etti: Geçtiğimiz aylarda temelini attığımız engelli misafirhanesi, kapalı spor salonu ve sağlık ocağı projelerimiz hız kesmeden devam ediyor. Ekiplerimiz hummalı bir şekilde çalışıyor. Bunun yanında geçtiğimiz günlerde, belediyemiz teras katından bulunan bölgeye, altı derslikli çok güzel yeni sanat atölyeleri yaptık. İçerisine eşyalar da yerleştirildi ve kullanıma hazır hale geldi. Akhisar halkına hayırlı olmasını diliyorum.